Bayılıyorum. Yüz yüze gelince suratlara bayılıyorum. Gereksiz kaprislere bayılıyorum. Yalan dolan ilişkiler bayılıyorum. Arkamdan konuşana bayılıyorum. Yüz yüze gelince suratlara bayılıyorum. Bir şey fark etmiyor. Yazmıyorum diye trip atanlara bayılıyorum. Düet tekliflerinize bayılıyorum. Eskiden selam bile vermezdiniz. Sana diyorum sana kanka bayılıyorum. Kapıya gelen eski sevgiliye bayılıyorum. Peki saptan stoplara bayılıyorum. Yaşlı teyzeler de nude atınca bayılıyorum. Gereksiz kaprislere bayılıyorum. Yalan dolan ilişkiler bayılıyorum. Arkamdan konuşana bayılıyorum. Yüz yüze gelince suratlara bayılıyorum. Gereksiz kaprislere bayılıyorum. Yalan dolan ilişkiler bayılıyorum. Arkamdan konuşana bayılıyorum. Yüz yüze gelince suratlara bayılıyorum. On bin takipçili fenomene bayılıyorum. Hatta TikTok çekerse dans edip bayılıyorum. Aslı Güler ve Arya'ya bayılıyorum. En çok da kirli boya makyajına bayılıyorum. Ekşi Sözlük'teki sosyaliste bayılıyorum. Tekme atan siyasetçiye bayılıyorum. Fakirlik affetilmiş şakalara bayılıyorum. Şu zengin mahallelere bayılıyorum. Ototunla bile detoneye bayılıyorum. Hatta rap piyasasının kendine bayılıyorum. Rap hariç her şeye pop diyenlere bayılıyorum. Evet, size bayılıyorum. Gereksiz kaprislere bayılıyorum. Yalan dolan ilişkiler bayılıyorum. Arkamdan konuşana bayılıyorum. Yüz yüze gelince suratlara bayılıyorum. Gereksiz kaprislere bayılıyorum. Yalan dolan ilişkiler bayılıyorum. Arkamdan konuşana bayılıyorum. Yüz yüze gelince suratlara bayılıyorum.